Ah yalnız hanımefendi Emir Bey bugün yok. Hı hı. Yok zaten en erken randevuyu önümüzdeki ayın 13'ünde verebiliyoruz. Hı hı. Tamam o zaman şöyle yapalım. Ben sizin isminizi, soy isminizi alayım. Tamamdır, randevunuzu oluşturdum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Emir Bey yok demek ha?
Bugün yok tatlım, bir sorun mu vardı?
Yani bir sürü hastamız var da iki minik yavrumuz için rica edecektik kendisini.
Binnurcuğum, Emir Demirhan'ın son dakika hastalamayacak kadar yoğun biri olduğunu artık öğrenmiş olman lazım değil mi? Hayır yani eğer söyleseydiniz ayarlardık.
Emir Bey'in ne kadar meşgul olduğunu gayet iyi bilir Binnur. Söyle o Eros'a.
Aa, dur dur bir dakika Eros demişken vermem gereken davetiyeler var da. Bunların biri senin, diğeri Efsun Hanım'ın. Bu arada hiç zorlanmazsın çünkü dress code atmışlar. Tam senlik yani.
Ne bu? Kimin bu parti?
Sevda Hanım özel konseptli bir parti veriyormuş da sizi de davet etti.
Bizim boş işlere ayıracak vaktimiz yok. Çok işimiz var. Çok.
Oo.
O Tolga Hocam.
Ne haber ya? Uzun zaman oldu.
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kusura bakma vallahi cumartesi cumartesi vaktini alıyorum ama konu biraz acil ve ciddi.
Olur mu öyle şey ya Emir'cim? Ne zamandır sen de benim aklımdaydın. Tabii hastalık vesilesiyle görüşmeseydik iyi olurdu da. Nedir şimdi mesele?
Hocam, yakın bir arkadaşım engel tanımayanlarda çalışıyordu. Böyle bir hastalığı olduğunu öğrenmiş. Ben de konu senin uzmanlık alanın olduğu için bir görüşünü almak istedim.
Evet, yani bu hastalık çok nadir görülen bir hastalık. Çünkü hala gizemini koruyor. O nedenle sebebi de çözülebilmiş değil henüz. İnsanın başına gelebilecek nadir şanssızlıklardan biri diyebiliriz.
Hadi ya. Peki yani hala bir tedavisi yok mu bunun?
Maalesef yok.
Ya aslında Küba'da yeni bir tedavi yönteminden bahsediliyor ama hala klinik deney adı altında çalışıyorlar. Yani uzun vadedeki etkileri nasıl sonuçlanacağına dair herhangi bir veri yok.
Ama yani denenmeye başlandıysa bir umut var demektir, değil mi?
Evet, yani o açıdan bakarsak öyle. Ama sen de biliyorsun bu süreçler zor ve sancılı olabiliyor.
Peki hasta kabulü devam ediyor mu? Bunu biliyor musun?
Yani son durum nedir ben de bilmiyorum açıkçası ama araştırırım senin için.
Süper olur.
Hala hasta kabul ediyorlarsa öncelikle bizim üniversitede tetkiklerinin yapılması, tedaviye uygun olup olmadığı ile ilgili bir heyet raporu almamız lazım.
Tabii tabii. Her şeyi yaparız. Yeter ki tedavi için bir şansımız olsun.
Senin için önemli biri galiba.
Yaşamayı hak eden herkes benim için önemli. Anlat bakalım ne yapıyorsun? Bakar mısın bize?
Vallahi ben bir kahveni içerim.
Brezilya cevizi bu. Bayağı pahalı bir şey bu.
Öyle mi? Bilmiyorum fiyatını.
Pahalı. Güzel ama.
Parti sahibi ortalarda görünmüyor. Esas gizem bu galiba. Yani organize ediyor, partiye katılmıyor. Bu yeni trend falan mı?
Olabilir.
Azıcık da boş buralar.
Ha.
O değil de ben şu masayı anlamadım. Ritüel falan mı yapılıyor?
Ha. Ne oluyor şimdi yani?
Düğün gibi bir şey. <laughs> Gelsinler de bakalım.
Hadi bak.
Geldiler.
Aa.
Aha.
Aa.
Hadi bak.
Aa.
The wind in our hair, on the road, my soul companion, we're coming home. Sweet as sugar, won't you stay forever? We got everything ahead of We can find our way together. There ain't nothing better than to build the life we wanted from love.
Emir'in dekoltesi fazla olmamış mı biraz?
Where we lay our head is home.
Bence olmuş.
Ne alakası Sevda şimdi ya?
The road is ours, the best is yet to. Little flower, sing your song for hours while the busy bees are working to help build the world around you. Let's get ready, take it.
Ay vallahi ne çok. Aldın mı?
Aldım aldım hepsini.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol. Hadi gel.
Ay vallahi çok şükür. Eve ayak basabildik sonunda, çok yoruldum.
Ya kızım 2 dakika mola vermedin ki.
Olsun Binnur. Hallettik ya hepsini, içim rahat.
<laughs> Hepsi hoş. Ay şuna baksana ya. Antep'teki gibi olduk ya. Orada da böyle hastaların teşekkür niyetine sana bir sürü hediye getiriyordu ya. <laughs> Tarladan ektiklerini, ördüklerini falan. Ne güzel ya. Ay vallahi bedavaya yaşayıp gidiyorduk biz orada.
Ben onları kıyamadığımdan alıyordum biliyorsun.
Ay biliyorum canım, Binnur biliyor. Ama bir yandan da haklıyım yani. Of, ay İstanbul çok pahalı ya. Neyi eline atsan el yakıyor. Üf, İşten de ayrıldık. Ne yapacağız vallahi bilmiyorum ha.
Seni de oradan oraya sürüklüyorum ya. Çok üzülüyorum.
Kız yok. Ya ben hayatımın bu döneminde maceraya sürüklenmek olarak bakıyorum buna. Ya bu kaos bizim ruhumuzda varmış. Neydi o monoton hayat falan? Hem baksana İstanbul'da da bizim kaderimiz gelmiş. İyi ki gelmişiz. Erik'le de tanışmış oldun. İyi oldu yani bir yer.
Ay erik deme bana. Erik deme bana, yürü.
Bekliyordur ama seni şimdi. 40 kere aramış.
Hmm.
Efsun? Efsun?
Emir'cim hayırlı uğurlu olsun. Seni yeniden bekarlar arasında göreceğiz demek ki. <laughs> Ay, sen zaten bizim için hep bekardın. Ama neyse, az önce bizi dakikalar içinde şoktan şoka sürüklemeyi başardın. Biz sandık ki evleniyorsun ama meğerse evliymişsin. Bu da boşanmaymış. <laughs> Ay
Evet.
çok hızlısın.
Neyse ya, ne olduğunu ben hiç anlamadım ama çok güzel parti. Çok eğlenceli. Teşekkür ederiz. Hadi.
Hı hı.
Evet, hadi. Hadi.
Görüşürüz.
Emir, tebrik ederim. Ne denir ben bilemedim şimdi.
Yani bu duruma ne denir ben de bilmiyorum ama sana söylemeye çalıştım. Beni dinleseydin öğrenirdin.
Yok canım, ne diyeceksin artık zaten. Neyse olsun.
Evet, şu andan itibaren üzüntü, acı, stres, öfke gibi bana ait olmayan bütün negatif duyguları arkamda bırakıyorum. Tertemiz, yepyeni bir sayfa açıyorum.
Hayır. Hayır. Hayır olamaz. Hayır olamaz böyle. Ben öldüreceğim. Ben bu kadını öldüreceğim artık. Hayır böyle bir şey yok. Hayır.
Ay dur dur gitmeyin.
Hayır. Hayır. Ha?
Gitmeyin.
Ne? Hayır yok. Yeter. Bir düğün daha yapılıyor. Yine ben yokum o düğünde bak. Hem de aynı kadınla. Bak şuna bak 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 bak. Ben böyle bir şeye asla izin vermeyeceğim. Bak gör.
Serpil Hanım, Serpil Hanım. Yukarıdaki tehlikeli maddelerden alacak mısınız?
Ben o tehlikeli maddelerden daha tehlikeliyim yeter. Sen bak bakayım benim gözlerime. Olacakları seyret.
Ay.
Sor. Yüreğime iniyordu onları öyle görünce var ya.
Ay, de bana sor.
Soralım bakalım.
Binnur.
Tamam tamam, üstüne gelmeyeceğim şimdi. Şokun kıyısından <laughs> yeni döndün. Ne bu böyle cins cins partiler martiler, boşanma partisi ne oluyor yani öyle? Sevda da bir değişik ya, ben sana söyleyeyim.
Yani gerçekten bu kadar mutlu mu boşanmıyor?
Gerçekten bir göbek atmadığı kaldı. Efsoş.
Erik seni galiba bu yüzden aradı bütün gün. Aa, ulaşamadı bir de.
Evet. Yanlış anlayacağım sandı herhalde.
Niye kendini bu kadar açıklamak zorunda hissetti ki sana karşı? Ne alaka yani, değil mi? Sana ne ki?
<laughs> Ne demek sana ne ki? Ya tabii canım. <laughs> Bana ne yani işte.
Ah Efsoş'um ah. Ağzından çıkan başka, gözünden fışkıran başka. Beyaz beyaz giyinmiş gelin gibi. Ne oluyorsa.
Şimdi Şirin,
Hı.
biz şimdi yani...
Evet.
Şimdi biz bir süredir böyle birlikte, yani birlik senle ben böyle...
Evet. Senle ben, evet. Yalın haldeki tekil kişi zamirleri, evet.
O yalın haldeki tekil kişi zamirleri işte niye yalnızlar değil mi? Birleşsinler, çoğalsalar mesela. Yani biz de bir otursak, konuşsak ne dersin?
Sen bir yerde rezervasyon yaptır. Bana saati söyle. Ben oraya gelirim. Yani alt tarafı date'e çıkacağız ya. Medeni insanlarız zaten. Aa, hani erkekler netti. Ben hiç pratikte görmüyorum o netliği. Tamam.
Tamam.
Rezervasyon yaptır.
Tamam.
Bay bay.
<laughs> Seni de hiç sevmem. Evet.
Hadi gitsene yanına. Erik 3 numaralı bakışını atıyor. Senin yerin benim yanımdır bakışı bu, ben biliyorum. Git git. Geliyor, git git git.
Emir. Bak bu ilk dans şarkımız. Hadi gel son bir dans. Hadi gel. Hatırlıyor musun sen bu şarkıyı? Hı?
Merhaba. Parti bitti. Çok güzel bir partiydi ama lütfen artık evlerinize dağılın. Hadi kutlama iptal. Bitti bu parti. Müziği kapatır mısınız? Evlerinize gider misiniz lütfen? Hoş geldiniz, hoşça kalın. Evlerinize gider. Gelir misin? Anlatabiliyor muyum? Parti bitti. Lütfen herkes evlerine dağılsın. Hadi sen bir dakika gelir misin şuraya benimle? Gerçekten burada ne oluyor şu an?
Ne yapıyorsun şu an?
Ben mi ne yapıyorum? Gerçekten bu soruyu burada bir şey yapan ben miyim? Esas sen ne yapıyorsun burada ya? Bana bak, aynı hatayı ikinci kez yapmana asla izin vermeyeceğim, anlıyor musun? Hem de aynı kadınla. Asla, asla böyle bir şeye izin vermeyeceğim. Ben yıllardır sizin boşanmanızı bekliyorum, anladın mı?
Anne, bu boşanma partisiydi.
Ne var? Kız boşanma var. Hı?
Hı? Yemin et.
Serpil'cim hiç merak etme, bitti o iş.
Rahat ol, bitti.
Doğru söylüyor.
Ne bakıyorsunuz ya? <laughs> Allah Allah. Ana yüreği bu, anladın mı? Bu ana yüreği öyle toplum baskısı falan ana yüreğine işlemez. Ben yıllardır senin bu kadından kurtulacağın günü bekliyorum. Verin bana o belgeyi. Altın varaklı çerçeveye koyacağım. Odama asacağım o belgeyi. Anladın mı?
Anne ayıp oluyor ama.
Çok şık hareket, çok iyi hareket de partiye devam edelim artık hadi.
Hadi et bakalım. Hadi. Ya Sevda gerçekten inanamıyorum sana. Hala aynısın biliyor musun? Hiç değişmemişsin. Hala aynı egzantrik hareketler, haller, tavır.
Anne yeter.
Ediyoruz kız partiye devam. Hadi aç müziğini. Ben oğlumla dans edeceğim. Hadi.
Sen de hiç değişmemişsin gerçekten.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun? Yakışıyor mu sana bu hareketler?
Ben mi bir şey yapıyorum?
Oh, anne gerçekten ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Bu ne? Ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun?
Ben mi yapıyorum onu? Ben mi? Ay. Sen bugün benim yüzümü güldürdün ya. Allah da senin o güzel yüzünü güldürsün. Güzel yüzlü oldun benim. Yakışıklı benim ya. Gel bakayım gel. Oh. Hadi ben şimdi eve geçeyim, tamam mı? Enerji çalışmalarıma başlayayım. Dikkat ettiysen ben evrenle bağlarımı güçlendirdikçe bu mucizeler ikimizin üzerine böyle yağmur gibi yağıyor ya. Farkındasın değil mi bunun?
Çok.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Efsun. Konuşamadık bugün.
<laughs> Evet öyle oldu. Konuşamadık. Değişik bir gündü. Anne ne kadar mutlu oldu boşanmanıza.
Sadece annem mi?
Ben de sevindim desene. Desene ben de sevindim. Aramızda engel kalmadı de. De.
Yani siz de çok mutlu ve memnun görünüyordunuz tabii.
Hı. Ama ben bu senin yüzündeki ifadeye takılmış durumdayım şu an.
Hangi ifadeye?
Gözlerinin içi gülüyor.
<laughs> Ha, onu diyorsun sen. Ben normalde de güleç bir insan olduğum için ondan.
Hı. Yani senin cadı hallerini bilmiyor olsam buna inanırım. İnanırım.
Aşk olsun Emir. Ne cadılımı gördün benim?
Aşk olsun de Emir, aşk olsun de.
Aşk mı olsun?
Ay yok bir şey yok yok. Siz takılın.
Biz gidelim o zaman.
Hı hı. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir an başım döndü.
Ne yapıyorsun kızım sen? Ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun ya ninem gibi iyi akşamlar, iyi akşamlar. Ne oluyor? Bir ilan aşk izleyelim dedim. Ay ık mık ık mık.
Sessiz ol, sessiz ol. Duyacak şimdi. Tamam. Ay, yürü, yürü, yürü.
Let's go. Oh. Oh. Ay. Oh. Ay. Oh.
Oh. Oh be.
Ah, oh, oh. Ay. Bak gör şimdi. Mesaj atacak sana.
Ya niye mesaj atsın? Az önce beraberdik.
Ya vallahi ben aşk doktoru olacak kadınım ya. Bana da helal olsun. Aç bakayım. Ne yazmış? Kesin bir şeyler yapalım diyor değil mi?
Yarın birlikte bir şeyler yapalım mı?
Ya ne dedim ben? Teşekkürler. Sevgiler.
Ne diyeyim?
Şeyde. <clears throat> Canım. Aşkom.
Ay yok artık.
Sen ne dersen onu yapalım. Ben uyarım.
Olur.
Oldunuz siz ya. Vallahi bu sefer oldunuz ha. <laughs> Ne dedin? Göremedim. Ne dedin?
Ne diyeceğim kızım? Olur dedim. Ne diyeceğim başka?
Hı. Ha.
Ne bu?
Bana geldi.
Ne geldi sana?
Sen bana...
Yaşar.
Ha.
Yaşar bu saatte sana mesaj atmış. Neden? Binnur.
Arkadaşız.
Binnur. Fark etmedim sanma. Bu aralar çok içli dışlısınız onunla. Neden?
Ay ne alakası var ya Allah Allah. Şimdi bu evden ayrıldı ya. Ev bakıyor kendine. Öyle arada da bana evlerini gönderiyor. Hani güzel mi, iyi mi, kaç artı kaç hani. Öyle bir şey yok yani. Öylesine bakıyorum ben de.
Binnur.
Hı.
Acaba benim bilmediğim İstanbul emlak piyasasında senin bir ağın falan mı var? Ha?
Kızım ben her konuda bir şeyleri bilirim. Yani daha bunu öğrenemediysen aşk olsun.
Şş, bana bak anlat.
Öyle yapıyordun ya yeri aşağıda. Aşk olsun.
Ne yapıyordum? Ben böyle mi yapıyordum?
Evet.
Ben böyle mi yapıyordum? Rezil etme.
Sen böyle yapıyordun.
Ben böyle mi yapıyordum?
Sen böyle yapıyordun. Ne yapıyordun?
Bir de var ya sen böyle yapmıyordun.
Ya yapma ya.
Buraya gel. Benimle dalga geçme artık. Buraya gel.
Aa.
Gitmemiş Sevda.
Ya gider canım. Şimdi öyle yeni boşandılar ya. Yarın ilk uçakla Sevda adios. <laughs> Ay sen şimdi ona takılma, boş ver ya. Sen mesajlaşmana bak. Şöyle kalpli emojiler falan gönder. Hı.
Öyle mi?
Öyle. Ne? At işte şöyle biraz işin cilveli ol ya.
Ha, Binnur.
Neyse tamam tamam olma. Zaten Erik seni böyle beğendi. Böyle sevdi.
Aa, bak.
Şşş, öyle kalsın.
Sus.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.